Ne haber, nasılsınız? Umarım olabildiğince iyisinizdir. Her şeyi çarçabuk tüketen günümüz dünyası için çok uzun bir süre önce, benim için de çok uzun olmayan bir süre önce elektrikli süpürge tamiri ile ilgili bir paylaşımda bulunmuştum ve acayip izlendi. Yani benim <laughs> tahminime göre çok izlendi ki galiba o ilk YouTube'daki ilk videomda olabilir, tam emin değilim. Oradaki gelen sorulardan, ki hala bazen soru geliyor o videoya. Sorulardan biri şuydu: elektrikli bu süpürgenin motoru bozuk mudur? Nasıl anlaşılır işte motorun bozuk olduğu, sesi nasıldır, işte titreşim yapar mı gibi sorular geliyor. Ben de bugün onun üzerine bir video yapmak istedim. Aslında ortalığı topluyordum. Ortalığı toplarken böyle bir bozuk motor olduğunu aklıma geldi elimde. Sokaktan bir tane elektrikli süpürge bulmuştum. Motoru bozuk çıktı. Kenara koydum. Şimdi atacaktım etrafı toplarken. Dedim atmadan önce bir videosunu yapayım. Bu videonun anlam ve önemi o. Videonun içeriğine girmeden önce tabii ki dilenme kısmı. Yerli içeriklere lütfen destek verin. Kısa bir yorum bırakın. Beğeni tuşuna tıklayın. Abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşundan bütün bildirimleri açın. Ve eğer katıl butonu açıksa yardım etmek istediğiniz, destek vermek istediğiniz kişi katıl butonuna tıklayıp kişiye bağışta bulunabilirsiniz tabii ki. Ben de aylık iki buçuk lirayla resmen dileniyorum. Önce dilenme kısmı diye dalga geçiyordum. Şimdi gerçekten dilenme kısmı oldu. Yani katıl butonunu açtığımdan beri aylık iki buçuk lira isteyerek bayağı dileniyorum yani. Hatta dilenciden bile daha aşağıdayım. Çünkü dilenci herhalde. Yani dilenciye on kuruş versen <laughs> bir kere de <laughs> benim aylığımdan daha çok kazanıyor adam herhalde. Neyse, <laughs> videoyu boşuna uzatmayayım. Şimdi olay ne? Elektrikli süpürge motoru var karşımızda. Bu motor bozuk ama sadece elektrikli süpürge için geçerli olmayacak bu anlattıklarım. Bunları da o yüzden buraya dizdim. Bu, şu motor hariç, bu bir indüksiyon motor, kömürsüz bir motor. Onun hariç buradakilerin hepsi aynı motor aslına bakarsanız. Aynı şekilde çalışıyorlar. Hepsi kömürlü şey motor. Nasıl denir? En, universal motor olarak geçiyor bunlar ama kömürlü motor olarak şey yapsanız sizin için yeterli. İngilizcesi de fırçalı, yani brushed olarak geçiyor. İşte brush, brush şey demek, fırça demek, fırçalı motor olarak geçiyor. Kömürlere, şuradaki şu kömür denen parçalara, bunun içinde kömürler var. Onlara fırça demişler. Biz de kömür demişiz. Çünkü bunlar grafitten yapılıyor. O yüzden yani burada anlatacaklarım, işte matkabınız varsa matkapınızda, yani kablolu matkap, duvardaki iki yüz yirmi volta bağladığınız matkap ya da herhangi bir ürün ne olabilir? İşte el blender olabilir, mutfak robotu olabilir. Mutfak robotunun içindeki motor bu şekildeyse. Her yerde var motorlardan. İşte kablosuz olduğu halde, akülü olduğu halde eğer motoru kömürlüyse işte kablosuz bir mesela matkap da olabilir. Onun haricinde bakın orada bir dekupaj var. Onun içindeki motor da aynı, yine kömürlü motor. Burada bir tane zımpara makinesi var. Çamaşır makinesinin motoru var. Gibi gibi. Yani eğer motor öyle bir sıkıntıda şüpheniz varsa, burada göstereceğim gibi şeyler yapıyorsa motor, o tarz bir arızalar yapıyorsa orada en azından motor gidik diyebilirsiniz. Ee, üzerine diyeceklerim sözlü olarak bunlar. Başka ekleyeceklerim var mı?
Ee, sanırım diyecek bir yandan da düşünüyorum, o kadar sıcak ki şu an eriyorum bir yandan da. Videoyu da yapmayı planlamadığım için şeydi yani, öyle bir yandan da düşünerek gitmeye çalışıyorum. Şimdi önce bir sözlü olarak anlatayım burada neler oluyor, neler gidiyor. Şimdi tabii ki şey, şey nasıl denir? Süpürgenin dış kısımlarını söktük. Bu bunun içinde, bu haznenin içinde oluyor bu motor. Onun içinden hava geçiyor işte vesaire vesaire. Burada motorun hızını kontrol eden kısım var. Motorun hızını da genelde işte bazen ileri geri bir düğme olur, bazen çevirmeli bir düğme olur. Bunu da ileri geri şeklinde yapmışlar. Mesela en sola dayayınca motor en düşüğünde çalışıyor ve gibi gibi. Ben de bunu aslında bu hız kontrol kısmı için aldım. Çünkü bu hız kontrol kısmı eğer olursa bu çamaşır makinesi yine kömürlü motor ile kullanıp şey yapmak istiyorum. Kendime bir zımpara makinesi yapmak istiyorum. Videolarımı takip edenler için de söyleyeyim. Kaynak makinesi burada <laughs> halen duruyor. Hala bakamadım ya. İlk ellemem şu an oldu. Ortada duruyordu. Kenara kaydırdım. Yani bir yıl oldu herhalde bunu alalı ve söktüğümde kaldı yani. Ve burada da eski bir televizyondan, sokağa atılmış televizyondan yaptığım ışık gerçekten <laughs> gayet iyi bence yani. Fiyat perform, yani sıfır fiyata o performansı iyi. Biraz elektriği çok yakıyor galiba ama onu da bir şekilde halledeceğiz. Neyse. Şimdi bir görsel olarak bir şey yapalım. İşte elektriğini çekeyim. Elektriğe bağlamıştım çünkü az önce bir denedim ne oluyor ne gidiyor diye. Elektrikten çekelim. Şimdi görsel olarak bir yanmış motor. Korktum ha şu an. Titredi telefonum, arkadan mesaj geldi. Zız, ne oluyor dedim. Elektrik çarptı diyor ama çok çarpıldım ben çünkü. El titreyince dedim ne oluyor lan, bir şeye mi dokundum diye. Şimdi önce bir görsel olarak bozuk motor nasıl anlaşılır? Bir çalıştırmadan önce göstermeye çalışalım. Şuradan içeri doğru bir ışık vererek telefonda odaklarsa bakın şimdi buradaki parçaları da göstereyim. Şu parçalar kömür ya da fırça nasıl denirse işte onun altında şu pirinç olan sarı kısmın altında kömürler var. Çok az da ucu gözüküyor, sürtünen kısmı çok az böyle ucundan. Bu dönen kısımla bakın sarı parçanın arasında böyle siyah bir kısım var. Onun içinde kömürler var. Çıkartabilir miyiz? Aslına bakarsanız bu yerinden ha komple bunu sökmem lazım ki yerinden çıkıyor. Şu an uğraşamayacağım ama şunu da belki daha iyi gösterebiliriz. Aynen, hatta bunu da yan yana koyalım ki çok daha bunda açık olarak gözüküyor. Bakın burada şey sargıları var. Field, İngilizce field olarak geçiyor. Bu statör diyebiliriz buna. Statör yani statikten yerinde duruyor olmasından geliyor. Statik yani duruyor, hareket falan etmiyor yani. Sadece bir manyetik bir alan oluşturuyor aslına bakarsanız. Bu kısım rotor ya da armatör kısmımız. Döndüğü için rotasyondan İngilizce öyle koymuşlar. Bakın dikkatli bakarsanız dönen kısım ya da armatör kısmı. Şurasının adı da komütatör kısmı. Sadece şu gördüğünüz kısım. Burada baklava, baklava diyorum işte şerit şerit olan kısımlar.
O da şey, komütatör kısmı. Burasının renginin bu şekilde kararmış olmasında hiç sıkıntı yok. Çünkü kömür dediğimiz parçalar bakın buradan gözüküyor. Şurada gördüğünüz siyah parça o kömür işte ya da fırça. O bu bakırın üzerinde şey yaptıkça, döndükçe, pardon yani üzerinde eridikçe diyelim mesela bu kısım döndükçe şeyleri eritiyor. O kömür kısımlarını eritiyor. O yüzden onlar o şekilde kararıyor. Sıkıntı yok. Bunu şey yaptığınızda, temizlediğinizde altından yine bakır rengi şu şekilde bakır çıkacaktır. Çalıştırdığınızda yine aynı bu şekilde bu şekilde kararacaktır. Bu motor çalışan bir motor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bütün şeyler, bütün bu bölünmüş kısımların hepsi aynı şekilde. Yani gördüğünüz gibi aralarında hiçbirinde bir fark yok. Buradaki şey kısımda da gördüğünüz gibi normalde bunu yeşil yapmışlar. Bu bakır, bunlar bakır şey, bakır tel. Üzerinde bir yalıtım var. Birbirlerine temas etmesinler diye, elektrik olarak aralarında elektrik geçişi olmasın diye yalıtım yapmışlar. Genelde turuncu olur. Turuncumsu sarımsı olur. Birazdan göstereceğim. Bunu da yeşil yapmışlar. Bence yeşil olması daha iyi. Kalkarsa anlaması bence daha kolay. Şimdi kömürleri gördük. Yani bir motorun bizi ilgilendiren kısımlarını gördük. Sargı kısmı, işte komütatör kısmı, kömürler, rotor. Motor bu şekilde. Bundan çok da kolay anlaşıldığı için gösterdim. Sağlam bir motoru gördük. Şimdi burada bozuk bir motor. Komütatör kısmına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın hemen zaten ha şey yapmıştım zaten. Az önce ben de araştırırken yanık kısma denk gelmiştim. Şimdi motoru biraz daha çeviriyorum. Bakın soldaki kısımların nasıl rengi diyemeyeceğim de nasıl denir? Kararmışlığına bakarsanız buradakiyle benzer değil mi? Ama sağ tarafına bakın. Sağ tarafı böyle yanık. Anlatabiliyor muyum? Bakın orada kıvılcımdan dolayı orada yanmalar oluşmuş. Gördüğünüz gibi bir nasıl denir? Sol taraf ve sağ taraf arasında bayağı bir fark var. Hani hepsi aynı renk değil, renk değil de renk diyeyim artık, hani aynı kararmışlıkta mı diyelim artık, anlatabiliyor muyum? Yani bakın sol tarafıyla sağ tarafı arasında fark var. Sağ tarafta böyle garip bir şeyler olmuş. Kazılmış, aşınmış gibi. O bozulduğu için armatördeki sargılar var bakın. Armatör içinde de sargılar var. Onu göstermeyi unuttum gerçi. Armatörün de içinde sargılar var. Şuradan bakın biraz görebiliyorsunuz şu şekilde. Demiştim ya kaplama olur diye. Bakın bunu yeşil kaplamışlar. O da yine bakır rengine benziyor. O da kaplı. Onun üzerinde de kaplama var ama ha, şurada daha iyi gözüküyor. Ondaki kaplamayı başka renk yapmışlar. Şimdi buradaki şeyler, oradaki o dönen kısmın içindeki şu bakırlar çok az gözüküyor ışık. Işığı biraz daha şöyle içeri alabilirsem bak. Telefonun ışığını açtığında daha iyi görebilir miyiz? Ha, aynen bakın mesela oradaki bakır kısımlar da şey olduğu için, kaplamasında yanma olduğu için aralarında kısa devre olmuş. Birbirlerine değiyorlar. Tabii telefon oraya odaklamak istemiyor ama ha işte oradaki bakırlarda bir sorun olmuş. Artık neredeyse bilemiyoruz. Onu bulması gerçekten çok zor. Bulanlar var, öyle deliler var. Pakistan'da, Pakistan'da ama bu taraflarda yok. Kimse uğraşmıyor yani. Çöpe atıyorlar.
Değişim yapıyorlar. Orada bir kısa devre olduğu için bakın burada yanmalar olmuş. Şimdi çok daha iyi bir şekilde görebiliyorsunuz yanık kısımları. Görsel olarak bu şekilde yanıklar varsa zaten diyoruz ki bu yanmış. Yani çok bariz bir şekilde bu armatür bozuk, yanmış yani. Yapacak değişimden başka şu şartlar altında yapabileceğimiz bir şey yok. Dediğim gibi şu sargılar değiştirilerek tamir olur ama yani bu sargıyı buralarda değiştirenler yok. Hani motorun da çok üst düzey olması lazım. Yani çok inanılmaz pahalı bir motor olması lazım ki değsin. Hani bu motorun sargısını kimse yeniden yapmaz. Aynı zamanda bakın buradaki sargılar da yanmış. Gördüğünüz gibi bakın üst taraftakiler kırmızı kırmızı üzerindeki kaplamaları duruyor. Şu ortadaki altta kalanların bakın gördüğünüz gibi rengi böyle bir grimsi garip bir şey olmuş. O kaplaması yandığı için. Yani bunda hem armatör hem şey statör hem buradaki bobin ikisi de bozulmuş. İkisi de yanmış. Şimdi görsel olarak şey bu şekilde anlatabiliriz. Yani görsel olarak hani elektriğe takmak istemiyoruz, korkuyoruz, çekiniyoruz. Bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi tabii makinenin içini açamayacaksınız. Yani makinenin içini açması da genelde zor oluyor bunların. Nasıl anlarız makineyi açmadan? Onu göstereceğim. Onu göstermek için de bir önce bir eldiven takayım, bir de kulaklık takayım. Kayda yeniden gireyim. Şimdi kauçuklu eldivenimi taktım. Normalde iş eldiveni ama burası kauçuklu olduğu için yalıtım özelliği de var. Şimdi kulaklığımı da takacağım. Kulaklığım burada sesten korumak için. Çünkü motor bozuk olduğu için motoru devri arttıkça çok saçma sapan sesler çıkartacak. Çalışırken de o şekilde anlayacaksınız zaten. Buradan görsel olarak da çıkarttığı kıvılcımlardan anlayacağız. Şimdi elektriğe zaten taktım. Burada açma kapama tuşu var. Dikkatli olmanız lazım böyle şeyler yaparken ki önermem. İlk defa yapacağınız bir şeyse bu şekilde çalışmayın zaten. Hani ben profesyonelim olduğumdan değil. Yani böyle şeyler yapıyorum ben. iki yüz yirmi voltta insanı böyle nasıl denir, göz, insanların gözünü korkuttukları kadar şey değil. Sarsar sizi çok şey, sert bir şekilde. Korkarsınız. Mesela merdivende çalışıyorsunuz diyelim. Merdivende işte tavanda bir şeyde çalışıyorsunuz. Lamba falan takacaksınız. Yani orada sıkıntı olursa mesela orada elektrik çarpılırsanız hani elektrikten ölmekten ziyade merdivenden düşüp ölmeniz daha olası. Size öyle öyle söyleyebilirim yani. Korkup paniğe kapılıp dengenizi kaybedip. Hani elektriğe ben çok çarpıldım. Gönül rahatlığıyla çarpılın demiyorum ama yani işte çarpıldığınız anda elinizdeki kolunuzdaki sağa sola atmanız, <laughs> kendinize saplamanız, <laughs> anahtar yanınızdakine saplamanız elinizdeki tornavidayı daha mümkün yani. O yüzden dikkatli olmaya çalışın. Çarpılmayın tabii ki. İnsanı titreten bir şey. Gerçekten böyle zangır zangır titriyorsunuz yani. Kalp pili falan varsa da sıkıntı gerçekten. Şimdi açma kapama tuşumuz burada. Motorun hız tuşu de burada. Şimdi motorları çalıştırırken de böyle açıktan şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı motorlar bir anda çok torkla çalışır. Mesela başıma geldi bir tane basınçlı yıkama makinesi açmıştım. Karcher marka. Onu böyle bir deneyeyim diye boşluğuma geldi. Fişe taktığım anda motor yerinden böyle bildiğin sıçradı ya. <laughs> Yok yani motor başka bir boyuta geçti yani. O kadar bir anda hızlı çalışıyor ki. Şimdi buna baktığınızda bunun belki burada, burada ufak bir galiba işlemci koymuşlar buraya.
Bu galiba onu yavaş, çok nasıl denir, güzel, hoş bir şekilde yavaş yavaş başlatıyor galiba. Çünkü elektrik süpürge başka elektrik süpürgeleri de böyle zort diye başlıyordu. Bu yine şey başlıyor. Yavaş bir şekilde başlıyor. Oradan benim yüzümü güldürdü yani. Yoksa bu şekilde deneyecekseniz en azından birinin motora hakim olması gerekebilir. Bazı motorlara hakim de olamıyorsunuz yani. Karşıda öyle değil. Gerçekten yerinden motor uçtu yani. Elektriğe takar takmaz. Minnacık da motordu. Şu kadar motordu yani. Karışım kadar. Yani o yüzden dikkatli olun. Şimdi burada başımıza ne gelecek? Çok saçma sapan sesler çıkartacak ve burada kıvılcımlar olacak ki koku da çıkartacak. Böyle yanık kokusu da gelecek ama artık yani şu an videodan koku iletemiyoruz. İleride de o da olacak eminim. O yüzden göreceklerimiz bunlar. Belki konuştuğumu anlayamayacaksınız. O yüzden söylüyorum. Şimdi buradan motoru açıyorum. En bir önce bir yavaşça açayım. Gerçekten yavaşta mı? Aynen, şu an yavaşta. Açıyorum. Buradaki dediğim gibi kıvılcımlar olacak ve ben hızını arttırmaya başladıkça çok böyle saçma sapan böyle kesik kesik zart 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 durut durut diye bir titreşimli bir şekilde çalışmaya başlayacak. Açıyorum şu an. Kıvılcımlara dikkat. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur gerçekten. Bayağı yanmış bir motor. Gördüğünüz gibi içinde resmen havai fişekler uçuşuyor. Hızını arttırdıkça gördüğünüz gibi daha da çılgınlaşmaya başladı ve kesik kesik çalışıyor. Yanık kokusu da şu an bayağı buram buram bana geliyor yani. Çok değişik bir yanık, yani plastik yanığı gibi değil, başka daha değişik bir yanık kokuyor. Bunun üzerine bilgi vermek istemiştim. Hani hem görsel olarak hem de çalışmasından, görsel olarak içine ulaşamıyorsanız çalışmasından, sesinden, titreşiminden, kesik kesik çalışmasından ve çıkarttığı kokudan, en azından bir koku çıkarttığını benim şey yapmamla, şu an söylememle biliyorsunuz ve plastik yanığı gibi olmadığını biliyorsunuz. Motorunuzun yanmış olduğuna karar verebilirsiniz. En azından şüphelenebilirsiniz. Ki bu sadece dediğim gibi elektrik süpürgesi için değil, çamaşır makinesi olur, işte herhangi bir iş aleti olur, kablosuz matkap bile olur, dediğim gibi mutfak robotu bile olabilir. Yani burada şüphelenebilirsiniz böyle başınıza bir şey geliyorsa. Hiç çalışmama durumları <laughs> daha iyi. Hiç çalışmıyorsa motoru kurtarma şansınız var. Eğer motordan bu şekilde kesik kesik çalışma şeyleri geliyorsa yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 motorunuz gitmiştir ve motorun tamiri yok. Yani var ama yapan yok. Hani bir gün yapmak istiyorum aslında bakarsanız. Avuç taşlamalarım var, birkaç tane motor yanık. Sadece öğrenmek adına, nasıl denir, bir hani yapılabiliyor mu, yapılıyor şeklinde göstermek adına onların motorunu tamir etmek istiyorum. Ne zaman olacak bilmiyorum. Önce atölyemi kurmam lazım. Yani atölyenin <laughs> hali şu an bilmiyorum. Şunları falan atınca biraz güzel olacak ama baya, bayağı bir işi var. Çok ortalık dağıldı çünkü topluyorum.
Son olarak da buradaki indüksiyon motoruna gelelim. Burada çok benzese de yani bu kömürsüz bir motor. Bunda kömür falan yok. Başka bir şeyle çalışıyor. Üç fazla çalışıyor bu motorlar. Bu da yine bir çamaşır makinesi motoru ama değişik işte indüksiyonlu yapmışlar. Çok da yeni bir motor makineye benzemiyordu aslına bakarsanız ama belki hani e, kaliteli bir alettir. Bilmiyorum markası modeli neydi? Bu motorun bir modeli var mı? Bakalım. Şimdi bunda sadece bir sargı var. Gördüğünüz gibi dışta bir sargı var. Ve içeride de metal bir kısım var. O metal kısma şey yapıyor. E, nasıl denir? Bir elektriksel alan, manyetik bir alan uyguluyor dışarıdaki şey. Bu dışarıdaki bobinler. Çok da ha, motorun kısmı da bu. Bu o kadar metal yani. Metalden başka bir şey yok içinde. Böyle sargı margı buradaki gibi kömür mömür falan hiçbir şey yok yani. Sadece şuraya bir parça koymuşlar. Şu koyduğunuz parça da şeyle motorun nasıl denir elektrik almasıyla çalışmasıyla ilgili değil. Burada sadece bunun devrini şey, algılamak için buraya bir devir sayacı koymuşlar. Bu olay o. Burada da bak aynısını burada da var. Çünkü bunun elektrik giden akımla ya da nasıl denir buna verdiğiniz elektrikle bunun devrini anlamanızın bir yolu yok. Buraya bir devir sayacı koymanız lazım ki çamaşır makinesi bunun kaç devir döndüğünü anlasın ya da işte hangi makineye takılıysa oradan devrini algılayabiliyor beyni. İşte bu, bunun farkı da o. Yani mesela bunlar birbirine benziyor ama gördüğünüz gibi bir tanesi indüksiyon. İndüksiyon motoru. Sanayi başka adları da vardı, unuttum ama sadece ortasında böyle gördüğünüz gibi bobin sargı falan yok. Bakın bunda göbek kısmında sargı var. Dönen kısmında, armatör kısmında. Ve bu da fırıl fırıl dönüyor. Bu kömürlerden dolayı mesela bakın şöyle çevirdiğimde, çevireyim şimdi o kömürlerin sürtünme sesini duyacaksınız. O s diye gelen ses kömürlerin şeye, şuradaki kömürlerin o komütatör denen kısma sürtünme sesi. Mesela bunu çevirdiğimde hiç ses falan çıkmayacak. Rulmanları gidikse mesela rulmanlarından ses gelir. Şey diye böyle vızır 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 rulman sesi gelir. Bak bunu çevireceğim, hiç ses falan çıkmayacak. Mesela rulman sesi çıktı. Bunun da rulmanları sürekli döndüğü için belki rulmanlarında bir arıza var. Çünkü rulmanları çok ses yapmaması lazım aslında. Bunun da sanırım bir rulmanları en azından yağlanmak istiyor. Şu an ben de fark ettim. Aslında bunu kullanmak istiyorum zımpara makinesi için ama bunun için bir frekans dönüştürücü mü artık nasıl bir şey var? Ya benim yapmam lazım ya almam lazım. Bunları kullanmak tabii ki, tabii ki çok daha kolay. Üzerine yeterince umarım bilgi vermişimdir konuyla ilgili. Sadece elektrik süpürgesi için değil başka cihazlar için de bu bilgileri kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur video. Faydalı olduysa dediğim gibi lütfen yerli içeriklere destek verin. Kısa bir yorum bırakın. Beğeni tuşuna tıklayın. Abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşundan bütün bildirimleri açın ve videoları sağda solda her yerde paylaşın. Aynı zamanda katıl butonuna tıklayıp bağışta da bulunabilirsiniz tabii ki. Aylık iki buçuk lira ile <laughs> çok gülüyorum kendime var ya, iki buçuk lira ile <laughs> yani deyince o kadar o kadar gülüyorum ki yani bir yandan trajikomik değil mi? Adam resmen dileniyor yani.
O ilk videoda bakabilirsiniz. Orada da ilginç bir arızası vardı elektrikli süpürgenin. Bunun üzerine oturan plastik bir parça vardı yanlış hatırlamıyorsam. O pervaneye mi ne sürtüyordu yani. O da ilginç bir şeydi. Ona da bakabilirsiniz ilginiz varsa eğer. Dediğim gibi bu da böyle bir video oldu. Şimdi üzerinden bu şey kısmını alacağım. Bu motor, şunu sökeyim. Sağa sola şey yapmasın çünkü <laughs> kayda girmeden önce şu ikisi birbirine değip sigortayı attırdı. Yani bir şey olacağını değil, sigorta atar. Yani <laughs> modern bir evde oturuyorsanız, çağdaş diyeyim ya da modern demeyeyim de, çağdaş yeni bir şeydeyseniz sigortanız atar, bir şey olmaz yani ama yine de dikkatli olun. O yüzden onu oradan çekeyim ki şuralara bir yerlere dokunurum yanlışlıkla, yine sigorta atar. <laughs> Çünkü şeyde <laughs> üç kat aşağıda sigorta yani. Ne diyordum ben? Ne diyordum ya? Unuttum bak, ne diyeceğimi unuttum. Umarım faydalı olmuştur diyordum. Bir şeyler diyordum. <laughs> Unuttum. Ne dediğimi unuttum ya. Öyle neyse. Dediğim gibi sorularınız, yorumlarınız varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Daha önceki videoya bakabilirsiniz. O ilginizi çekiyorsa. Öyle başka videolarım da var. Şeyle ilgili mesela işte çamaşır makinesi değil de elektrik süpürgesi var, fırın var. Bir de bulaşık makinesi falan var. Başka ev aletleriyle ilgili videolar falan var. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Dediğim gibi o kadar sıcak ki şu an benim durdu yani. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.